FP çekmeyelim bak, çekmediysek hala dur. Hala çekmediysen dur ki 12K yazıyormuş lan. E hadi bol şans o zaman, madem çektik baba açalım güzel bir şeyler. Burada göstermiyorsa demek ki arkasında bir şeyler mevcut. Hop. Hop, arkanda gold gelecek. Gold'un arkasında ne olacak? Osimhen geldi. Arkada ne var? Forma ne güzelmiş lan Dortmund'un. Kivil varmış, yapma ya. En ucuzlarından açtık abi. Bu paket kötü attı maalesef. Kaldı 8K FP bize. Bu paket çok güzel. Bu Premium 91 Plus en sevdiğimiz paket oldu. Bundan Thuram açtık. Van der Sar açtık. Xavi açtık. Daha ne açalım bu paketten? Umarım sana da güzel bir şey gelir. Carvajal'in arkası gold galiba. KDB. Arkasında da Thuram. Hadi. Hadi Thuram. Van der Sar. Yaz oraya W abi. 600K'ya düşmüş ama Van der Sar'dır abi. 5.5K FP kaldı. 91 Plus yapıştırdı. Bu renkten atmasın ama. Üzer bizi bak. Hoca Kubo Mubo çıkarsa arkadan harbi üzülürüm bak. Bentancur çıktı. Kubo çıkmadı da. Arkada McCabe var. Lan kötü attı ya. 3K FP kaldı hoca. Bir daha açabiliyorsun 91 Plus. Yenilendi lan. Vallahi açıyor. Güzel. Doğru tercih ha. Gold atsın, arkası büyük bir şey olsun. Ayor. Messi. Goat geldi. Goat, Goat. Kivil geldi ya. Kötü attı, kaldı 500 FP. Bunu mu açacağız? 85x6. Inform. Direkt geçtik. Kiralık pik var. Denemelik kaç maçlık bu? En azından bir VL'de oynamalık güzel bir şey atsın ya. 5 maçlıkmış lan. 5 maç Alisson deneme işi. Van der Sar'ın var artık ama. Van der Sar hayırlı olsun diyelim. Onun dışı çöptü ama. Kadrona bakalım. Cam güzel. Stoperler güzel. Bekler güzel. Daha ne olsun. Mis gibi kadro. Hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş olsun hoca. Teşekkür ederiz. İyi contentti.